Reyyan Gelin'in Şanlıurfa Karaköprü'deki evinin girişi bizi baş döndürücü duvar kağıtlarıyla karşılıyor. Buradan salona geçtiğimizde açık renklerde ve avantgard mobilyayla döşenmiş şık bir alan görüyoruz. Oo Reyyan Hanımcığım, bu ne kadar geniş bir mutfak böyle. Gerçekten içimiz açıldı. Evin her bölümü duvar kağıtlarıyla kaplı. Ve işte burası da gelinimizin sıra dışı mobilyalarıyla dikkat çeken yatak odası. Bu evde konuşulacak çok şey var der sözü hanımlara bırakırım.
Reyyan ne güzel bir karşılamaydı. Çok teşekkür ederim. O kadar hoşuma gitti ki.
Evet.
Çok eğlendik.
Biz de çok beğendik.
Çok eğlenceliydi.
Çok eğlendik.
Enerjimiz yerine geldi.
Eda böyle. Biz de çok eğlendik. Ben böyle gerçekten eğlendim. Davul sende nasıl bir his uyandırdı? Davul ve zurna halk oyunları. Nasıldı?
Ben çok severim.
Aslanım, ben sekiz yıllık folklor eğitimi aldım.
Hayır, karateci burası. Böyle konuşan gerçekten çok eğlendik.
Haber sunuyor.
Ya haberi ben sundum, biliyorum nasıl sunuluyor da.
Ben bilmiyorum valla.
Öyle değil yani. Eğlendik değil mi kızlar? Çok eğlendik.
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 İşte bu. Hakkını verin yani.
Enerjimiz yerine geldi.
Çok güzel.
Amacım sizi eğlendirmekti.
Ay çok güzeldi Reyhan'cığım.
Senden bu beklenirdi.
Bu arada bir dakika dikkatinizi çekti mi? Altın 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 gold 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 dedik. Bugün gümüşlerle bezenmişsin.
Çok zarif.
Evet Aslı Hanım, Urfa'mızda altın kadar gümüş de çok değerli.
Evet. Oo, gümüş de çok değerlendi
Evet. Evet.
Evet.
zaten.
Bunları kadınlar, evet.
Eskiden bu kadar değildi ama şimdi çok daha değerli. Evet aşkım.
Bu gümüşleri kadınlarımız kendi elleriyle yapıyor.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Ay bu kadınların yapmadığı bir iş var mı?
Evet.
Yok.
Yok. Hayır.
Helal olsun. Bu Frank bağı yaptılar.
Evet, frenk bağı, şahmaran, akıtma.
Bu şahmaran. Bu da sizin akıtmanız.
Evet, küpe var takmadım rahatsız oluyorum diye.
Bu takımı. Ay çok güzel aşkım.
Minik akıtma.
Çok yakışmış. İyi ki de böyle bir gümüş taktın. En azından biz hep altın biliyoruz.
Evet.
Akıtma dedik, Frank bağı dedik, Madonna dedik, köstek dedik. Ama gümüş görmemiz de çok hoşuma gitti açıkçası.
Evet Aslan. Teşekkürler. Benim, benim, benim de hoşuma gitti.
Çok beğendim. Evet. Yani eğer altını alamıyorsak gümüşünü de alabiliriz.
<laughs> Kombinimi tamamladı.
Evet.
Evet.
Yani.
Evet.
Gümüş de
Öyle değil mi?
Tabii ki.
çok kıymetli, çok güzel.
Bence de. E artık bir hediyemizi takdim edelim diyorum.
Evet, buyurun. Eviniz çok havasızdı. Biraz nemlendirelim sizi.
Nasıl yani?
Aç görürsün.
Ama korkuyorum açmaya.
Aç aç.
Aa.
Ya.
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 Ya. <laughs> Beğendin mi kız?
Şimdi bunu hemen Aslanıma şey yapalım, kullanalım.
Ne yapacağım?
Ki
Şey yapalım canım, nasıl şey yapacağız?
Yap.
kullanalım. Suyumuzu koyalım içine. Size so- soğuk buhar püskürtelim.
Gerçekten mi soğuk buhar?
Evet.
Evet.
Vay vay vay.
Açamadım ki ya.
Bu ya inanın değerli izleyenler, yani nasıl bir sıcak var.
Çok havalı bir şey bence. <laughs>
Ben diyeyim kırk beş, siz deyin elli, siz deyin elli beş. Az sonra kaynayacağız, eriyeceğiz, buharlaşıp yok olacağız.
Ay çok sıcak bugün. Evet, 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 evet.
Aslanım açamadım bir türlü.
Şansınıza bugün daha sıcak aslanım. Birkaç gündür yine daha iyiydi.
Evet ya.
O bizim sıcaklığımız.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Tam anlatabildim mi?
Bu benim çok işimi görür. Çünkü çocuklarım için
Evet.
Evet.
ben sürekli bunlardan kullanıyorum.
Vallahi.
Evet.
Evet.
Hem odanın nemini dengeliyor, kurutmuyor asla.
Ay sen. Tamam. Ha, ay çok güzel hakikaten ya.
Evet.
Bunu bir koy sen, e, bir aktive edelim bunu.
Hemen getiriyorum.
O esnada.
Evet, o arada kahvemi de yapayım, geleyim.
Ha, şahanesin. Al aşkım.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Hadi güle güle kullan.
Hadi gidelim.
Hmm. Aslında sana bir waffle e, tavası almak vardı ama.
Onu bana hediye edecek misin?
Bir dahaki sefere.
Evet evet. Ben gönderirim sana İstanbul'dan elektriklisini gönderirim.
O bende var.
Ayağına.
Ya. <laughs> O tava istiyor. <laughs> Kübra Hanım gibi bize.
Pardon. O ocakta pişen tavasından istiyor. Hakikaten güzeldi ama ben de beğendim.
Evet.
Güzeldi.
Yalnız kızlar dün ne dedi biliyor musunuz? Ya aslanım dedi. Dedim ne? Ya biliyor musunuz? Ben onu ayna zannettim. Elimde böyle hiçbir yerlere düşürmeden taşımaya çalıştım. Aynadır kırılır, aynadır kırılır, kırılır dedim. İçinden waffle tavası çıktı. Ben şok geçirdim dedi bana.
Ona çok şaşırmış işte. <laughs>
Ona ya ben de diyorum niye bu kadar hani karışmış ya alışveriş yaptığınız yerde.
Evet.
Hakikaten yani şimdi diyecekler ki bu da kurgu canım. Bu da kurgu. Ya bunun neresi kurgu? Kursak bunun neyini kurgu? Hakikaten çok komikti.
Evet.
Tepkisinden belli.
Sodamızı aç. Ben sodayla kahveyi ikram etmeyi çok seviyorum.
Reyyan Hanım, bizi aşağıda çok güzel karşıladınız. Gün de çok güzel başladı.
Yani inşallah gelenlerimiz memnun kalırlar. Her şey onlar için. Bir de yani Urfalılar misafirperver insanlar. Onlar baş tacı yaparlar evlerinde. Onlar memnun etmek için elinden gelen her şeyi yaparlar diye biliyorum. Ben de bir Urfalı gelini olarak onları o şekilde ağırlayacağım.
Bir dakika bir dakika, siz benim tanıdığım Reyyan Hanım olamazsınız.
Çok heyecan var. Bir de aşırı stresliyim.
Ne oldu size?
Bir şey olmadı da işte bu yarım oldu. Neyse tamamlarız.
Yarım ne oldu?
Soda yarım oldu, onu ben içerim, sıkıntı değil. Dolapta var daha.
Vallahi bu stresi yenemezseniz kahveleri dökersiniz.
Yo dökmem, ben şimdi bir şekilde halledeceğim.
Eyvah!
Ne oldu?
E bir şey unuttunuz.
Neyi? Çikolata, ha burada.
Hayır hayır unuttunuz.
Neyi unuttum?
E bir düşünün.
Dış ses. Neyi unuttum?
Gerçekten nasıl unuttunuz?
Neyi unuttum? Söyleyin.
Reyyan Hanım, en önemli şeyi.
Neyi unuttum? <laughs> Ben bence bir şey unutmadım siz. Unuttuysam canım sağ olsun, ne yapayım?
Şaka şaka, bir şey unutmadınız Reyyan Hanım, şaka yaptım.
Sen benim iki gözümsün biliyor musun dış ses?
Ay iki lafın belini kıramadık. Ne hızlıymış gelinimiz yahu.
Hemen geldi, hemen.
Benle kralım.
Kendisi
Birlikte kıralım canım gel.
Evet.
pratik insan.
Fehimeciğim, senden rica etsem o sehpaları
Evet.
Heh.
arkadaşların önüne koyar mısın?
Tabii ki.
Ay Fehime şimdi. Heh, çabucak Fehime çabucak. <laughs> Gel gel. Teşekkür ederim bebeğim.
Önce o tarafa.
Gel böyle koyalım. Sağ ol Fehimeciğim. Teşekkür ederim hayatım.
Aslı Hanım, bir şey fark ettiniz mi? Reyyan Hanım çok sessiz değil mi?
Bugün Reyyan'ın kalbi, <laughs> yüreği, aklı, başı her yerde kelebekler pır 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 pır.
Evet ya, çok heyecanlıyım.
Elini tuttum ya demin aşağıdan gelirken böyle böyle böyle. Böyle ben yavaş sakin ol diye.
Elim ayağım titriyor.
Sakin, sakin canım.
Ya ben sakinim aslanım.
Bak kaç gündür artık birbirimizi tanıyoruz.
Evet.
Nedir böyle? Neden bu kadar duygusalsın?
Yani çok heyecanlıyım aslında, duygusal değilim.
Çok şaşırdım onu bugün böyle görünce.
Demek insan bazen beklediği gibi olmuyormuş.
Ya gözleri doldu.
Hazır hazır. Hemen ağlamaya çok hazır.
Ne diyorsun ya?
Bugün bayağı böyle oldum.
Yani diyorsun ki kimin aklına gelirdi şimdi burada böyleyiz? Bu yüzden mi?
Yani.
Neden ağlıyorsun ama çok merak ediyoruz.
Yani.
Hı.
Hem heyecandan hem mutluluktan.
Hayır, senin için dolu bir şeyler var.
Ya.
Bence.
Anlatmak ister misin?
Yok. Bir şey yok.
Gel güzel fıstığım. Ya hakikaten iyi ki Urfa'ya gelmişim. Hatta arada diyorum ki Allah'ım bu ne sıcak desem de iyi ki geldim, iyi ki sizleri tanıdım.
Evet.
<laughs> İyi ki geldin.
Hem neşeli, hem duygulu, hem pozitif, hem tertemiz, hem akıllı, hem çalışkan, hem karateci, hem maharetli, hem üç yüzleri var. Bu kadar gelini bir arada nerede bulacaktık?
Yani.
Tabii ki Şanlıurfa'da. Kahve sunumunu nasıl buldunuz Reyyan'ın?
Kahve sunumuna hemen yorumumu yapıyorum.
Hadi bakalım.
Gold.
Çünkü yo gold değil. <laughs> Hep beni eleştirdikleri yerden ben de onları vuracağım bugün Aslı Hanım.
Hadi bakalım.
Çünkü bana dediler ki
Dediler ki değil. Kimin evindeyiz?
Kim dediyse onu söyle.
Reyyan'ın evindeyiz.
Ha?
O da aynı şeyi söyledi. Hatta böyle benim fincanım işte sarı. Ondan sonra e, kahve yanı bardağım da yeşil, hiç uymadı falan dedi. Fakat yeşil böyle limon ağacı gibi bir desen vardı fincanında ve yeşil kahve yanı bardağıyla da uyumluydu.
Hmm.
Onu açıklayayım.
E, şimdi ben de böyle burada e, pembeyi maviyi alakasız buldum.
Hı hı.
Onu hemen açıklıyorum.
Evet.
Şimdi benim normalde bardaklarım bu değildi. Başka bir bardaktı. O do, yani sunum yaparken bir tanesi kırıldı.
Ay.
Kırılınca mecburen bunu çıkarmak zorunda kaldım.
Ama ben bardaklarını beğendim. Sizler nasıl buldunuz?
Ben de beğendim.
Yo, bardağı güzel.
Yoksa bu değildi. Asla bu değildi. Dediğin haklısın.
Güzel.
Yani ben
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yani bar...
Bir şeyi atlıyorsunuz.
yorum yaptım. Çok haklı.
Bardak tek başına
Evet,
Evet.
güzel.
Canı desenli.
katılıyorum Kübra Hanım'a.
Yo doğru.
Bu sade düz bir fincan.
Yok haklı. Yani ben yorum yaptım. Yorumu da kabul ediyorum.
Evet.
Sen de yapacaksın. Dediğim gibi kırıldığı için normalde sırf beyazdı.
Hmm.
Ondan dolayı dedim takım.
Getirsene o bakayım nasıl bir bardaktı.
Hemen getireyim.
Ama e, Kübra Hanım'ın fincanları çok hareketliydi.
Dört tane kaldı madem bir görelim. Dur. Kübra.
O yüzden.
Senin fincan rengarenk rengarenk goldlar, yanı kırık desenli
Yanlış yerden vurdum.
Çok tatlı duruyordu.
mesenli. Ayrıca bunlar kesmeli mesmeliydi şu şimdi.
Evet.
Çok tatlı duruyordu ama.
Bu da ama bak bu sade, bak sade.
Evet, düz.
Senin fincan müthiş. Bak, bak bayıldım fincanlarına.
Evet.
Söyledim zaten. Çok beğendim, arayacağım, bulacağım o fincanlardan, alacağım kendime de. Fakat bak bu düz, bu düz, bu tamam olmuş. Ama senin fincan rengarenk, bu kesmeli rengarenk, rengarenk. Ha canım.
Asla.
Gel ablacığım.
Buydu.
Evet.
İyi ki de olmamış.
Daha iyi
Yok.
İyi ki de bu olmamış.
olmuş.
İyi ki de
<laughs> Bu daha iyi
Olmamış. Bu daha iyi.
kırılmış.
olmuş.
Bana bak, içine
Evet.
<laughs> Daha güzel olmuş.
bir de balık atardık giderdi burada akvaryum.
Bu da akvaryum oldu.
Daha iyi olmuş.
İçine balıkla getirirdin.
Yok, bu kesinlikle güzel. Çünkü fincanların sade olduğu için bir detay yok fincanda.
Evet. Aslında var, gold detayı var.
Gold detay var ama
Eleştirseniz.
Hayır.
bardağında da var.
Al canım.
Ama uyumlu olmuş birbirine.
Teşekkür.
Onu demek istedim. Fincanı desenli değil.
Hı.
Doğru.
O yüzden
Ben yine özensiz
Kübracan.
bunlar uyumuş.
bir sunumla karşılaştım canım.
Kübracan sus, anladın sen.
Fehmi Hanım, Fehmi Hanım neden özensiz? Dün
Ben böyle e, kahve sunumunu hiç hoşlanmıyorum, sevmiyorum.
tepsiyi, zaten tepsiyi görme. Bunu böyle önüne al. Bu bir tane iki kişiye. Hani dün demiştin ya, herkes ortaya koydu.
Ay canım benim.
Bir tane ortaya koydu demiştiniz.
Evet.
Ben de onu göz önüne alarak ne?
Bir şey söyleyeceğim. Sen itiraf et. Aslında getireceğim bardağı getir. Bak dış ses sana uzatıyor. Aslında sen kahve yanına bunu getirecektin değil mi?
Ay habire otur kalk.
İtiraf et.
Evet.
İtiraf.
Aslında buydu. Gerçekten buydu.
İşte bak buydu.
Şimdi oldu.
Evet.
Doya doya suyu için.
Bu daha güzel.
Oh ne güzel oldu.
Balığına da bakın.
Evet.
Pipet var mı? Daha kolay olur. Böyle zor olur.
Pipet var, getireyim mi? İ- İçiyorsan vallahi getireceğim. Dur getiriyorum.
Saçmalama.
O zaman söyleme, söylemeyeceksin.
Şunu şöyle alalım da denge bozulmasın. E, e, lütfen.
Şimdi ben Fehmi Hanım'ı açıklayabilir miyim?
Lütfen.
Şimdi Fehmi Hanım dün demişti ki Kübra Hanım'ın evinde.
Hı.
Kübra Hanım üçlü bir sunumlukla bize ikramlar getirmişti hatırlarsanız.
Evet aşkım, hatırlıyorum.
Hatta hatırlay- hatırlayalım isterseniz.
Hı hı.
Hatırladık.
<laughs>
Neyse.
Bir dakika, bu çok güzeldi. Hatırlayalım isterseniz. Evet hatırladım. Yakında program sunmazsa adım Aslı değil.
Hadi inşallah.
Senle beraber sunmak istiyorum. Hatırladım. Bari şu bardağı kaldır da balığı iyi görsün kamera.
Tamam.
Evet, <laughs> o önemli.
Onu da arkaya koyduk.
<laughs> Şöyle arkaya at.
Onu da arkaya koyduk. Evet.
Görünmüyor ama.
Aslında biz böyle çekiyoruz. Yani görünmeyen olaylarımızı şu an gösteriyor Reyyan.
Evet. Kamera arkası.
Kamera arkasında aldık koyduk. Evet devam edelim. Evet Reyyan.
Evet canım, dinliyorum seni.
Ondan sonra Fehmi Hanım dedi ki keşke dedi üçlü olsaydı herkese diğer iki kişiye bir tane koysaydınız.
Ha, ne dedi canım? Ha.
Evet.
Ben de o yorumu aldım, evimde uyguladım.
Aldım.
Uyguladım.
Aferin sana.
İki kişiye bir tane koydum ama senin önüne tepsi normalde koymadın. Sen aldın tepsiyi önüne koydun. Sırf yorum yap <laughs> Sırf yorum yapmak için.
Yok, sen tepsiyi getirdin koydun.
Ama bunu da dikkate alacağım, o tepsi ortaya koymayacağım.
Sen tepsiyi getirdin.
Ama Reyyan Hanım bence tepsiden bahsetmiyor. Yani şu şekli de basit
Evet.
Üçlü olarak.
bulmuş.
Benim tekli tepsim yok ki tek tek sunum yapayım.
Ya <laughs> biz geliyorduk Allah.
Her dakika ben bir şey mi alacağım sunum yapmak için?
Keşke hediye, Keşke hediye olarak getirseydik.
Değil mi aslanım yani?
E bir daha geldiğinde sen arkadaşınla görüşürsün,
Evet, vallahi
Aynen.
getirirsin.
getiririm,
Cuma,
Sosyal medyadan da paylaşırsın.
getiririm. Evet.
Cuma günü evine gideceğiz ya aslanım. O zaman bana hediye etsin.
He. Güzel, mantıklı, güzel fikir.
Getiririm vallahi.
Çok beğendim.
Geç olmadan erken olsun.
He.
Çünkü ben özen veriyorum. İstiyorum ki herkes özen versin.
Vallahi bence de.
Ya
Bu arada bu tepsinin üstüne akvaryum ne kadar güzel durdu, gördünüz mü?
Evet.
evet.
Büyük kahvenin fincanın yanına efendim. Büyük bardak suyumuz içine de balık.
Şampiyon mu? Sanki acıkmış yemek geziyor. Evet.
Az önce yemeğini verdim.
Evet. Verdim mi? Allah'tan, yoksa yoksa Fehime'yi yerdi maazallah. Ne yapardık? Evet, salon yorumuna geçelim mi hanımlar?